Evet, Kripto Global sayfasından herkese merhaba değerli dostlar. Bitcoin'in 4 saatlik günlük periyotlarını incelediğimiz zaman bugün ani bir hareketle sarsıldık. Yani biz bunu aslında çok önemsemiyoruz, sarsılma diyemeyiz. Fakat futures işlemler yapan, yani kaldıraç işlem yapan arkadaşlar için bu facia da olabilir. İnsan zengin de edebilir. Short işleminde olan arkadaşlar biraz daha şanslı olabilirler. Arkadaşlar 13 dakika içerisinde ani bir düşüşle 175 milyon dolarlık bir likidasyon toplanmış durumda şu an için Bitcoin'de. 4 saatlik periyodunu hemen hemen 28.500-28.700 seviyesinin altında kapatmadığı sürece herhangi bir sıkıntı problem ben görmüyorum. Dead Cat Bounce hareketiyle tekrardan 32K seviyesine çıkma ihtimalini göz önünde bulundurabiliriz. Bitcoin'in günlük periyoduna bakıldığı zaman daha önce belirlemiş olduğumuz bir kanal ve seviye vardı. Bu seviyenin içerisinde iğne atarak, yani tam da buradan Dead Cat Bounce yaparak 4 saatlikte ve günlükte burada tam destek aldıktan sonra bir geri çekilme yaşadı arkadaşlar. Burada kapanıştan sonra 32.190 seviyesini tekrardan test etme ihtimali olabilir. Eğer ki ola ki bu seviyede tutunamaz da kapanışını altta yaparsa 28.200, 27.000 seviyeleri bizim için önemli olan bir destek alanıdır. Ben hala yukarı yönlü çıkabileceğini düşünüyorum açıkçası. Bunun için de herhangi bir problem, sıkıntı görmüyorum. Bir düzeltme yapması gerekiyordu. Zaten daha önce de konuştuğumuz gibi bizim resmi ve dini bayramlarımızda sıkıntı, problemler her zaman bir düşüşler gelmiştir. Bu tesadüf olabilir. Onun için bir şey diyemiyorum ama bu gerçekten her zaman böyle olmuştur. Evet, bayram öncesi bir düzeltme hareketi Bitcoin tarafında geldi. Altcoin'lerde de zaten pariteler çok şişmişti değerli dostlar. Bunu defalarca dile getirdik. İndikatörlerin soğuması gerekiyordu. Dolayısıyla bunu da soğuttular. Yani rahatlatma, bir geri çekilme olayı oldu. Herhangi bir sıkıntı, problem görmüyorum değerli dostlar. Dow Jones tarafına bakıldığı zaman belirlemiş olduğumuz önemli olan direnç alanımız, seviyemiz 34.150 seviyesini nokta olarak burada kırılımını yapamadı. İşte Bitcoin neden düşüyor? Bitcoin neden geri çekiliyor? Sadece Bitcoin'in kendisine bakmakla olmuyor değerli dostlar. Burada önemli olan bir direnç alanımızı henüz kırmış değil. Bir düzeltme hareketiyle yukarı yönlü harekette tekrardan gelebilir. ABD dolar endeksi Dead Cat Bounce hareketini eninde sonunda yapacak diye konuşmuştuk. Buradaki seviyemiz net olarak bunu göstermişti. Evet, buradan bir Dead Cat Bounce hareketi yaptı. Fakat ABD dolar endeksi tarafında şu an için sıkıntı, problem olmadan bile Bitcoin kendi düzeltmesini yaptı değerli dostlar. Bilginiz olsun. İşte burada ABD dolar endeksi hemen hemen dirence yakınken tekrardan aşağı süzülmesi durumunda Bitcoin'de tekrardan düzeltmesini yaptığı için yukarı yönlü bir hareket yapma ihtimali de vardır. Aslında bu geri çekilme, bu düşüş bizim için gerçekten bulunmaz bir nimettir. Ben şahsen bunun için sevindim arkadaşlar. Çünkü ABD dolar endeksinin dirence yaklaşmasıyla Bitcoin hemen kendisini toparlayıp yani gardını alıp düşüş yapması emin olun birçoğumuz için, bizim için iyi olmuştur arkadaşlar. Çünkü 32K seviyesini test edebilmesi için bu hareketi yapması gerekiyordu. Nasdaq tarafına bakıldığımız zaman kırılımını yaptı zaten. Yukarı yönlü hareketini sürdüreceğini, devam edeceğini inanıyorum. S&P de keza günlük hareketini, kapanışını yaptı ve yukarı yönlü gidebileceğini tahmin ediyorum. Altın tarafına bakıldığı zaman retest hareketiyle bir düzeltmeyle gayet güzel seviyesinde oturmuş ve yukarı yönlü hareketini 1300-1340 seviyelerini test edeceğini inanıyorum değerli dostlar. Yani çok fazla bir gerilim yapmaya gerek yok. 15 dakikalık periyodunda bakıldığı zaman bile Bitcoin'de bir yataylılık söz konusu. Diğer pariteler ise günlük periyotlarında hemen şöyle bir kısaca bir değerlendirme yapalım. Zamanımız kısa. Ethereum'dan örnek verdiğimiz zaman geri çekilmeler, ADA'da geri çekilmeler ve retestler tamamlanmış durumda. Şu an için ben bir problem görmüyorum değerli dostlar. Önümüzdeki saat dilimlerinde bu daha da netleşecek. Görüşmek üzere. Bol kazançlar diliyorum. Mumlar yeşillensin, cüzdanınız şenlensin. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.